Herkese merhabalar. Ben İbrahim Öztekin. Maalesef bu bayramı da evde geçiriyoruz. Dışarı çıkamıyoruz. Yasaklar yine var. Geçen bayramda da yine aynı şekilde yasak vardı. Dışarı çıkamamıştık, gezememiştik. Bu sene de yine aynı şekilde maalesef hala bu korona virüs laneti bitmek bilmedi. Hala devam ediyor. Tek temennimiz diğer önümüzdeki bayrama kadar yani bu koronavirüsün bitmesi, en azından önümüzdeki bayram inşallah diyelim ki rahatlıkla çıkabilelim, dışarıya gezebilelim, bir tatil yapabilelim, bir denize gidebilelim. Yaz gelmiş ama hiç kimse hiçbir yere gidemiyor. Ben gelmiş ofisimde oturuyorum. Ben de bir şey yaptığım yok. Oturuyorum işte burada vakit geçsin diye. Bu sene Allah'ın izniyle güzel projelerim olacak. Güzel bir şeyler çekeceğim. Bir film çekeceğim. Aynı zamanda YouTube'a biraz daha ağırlık vereceğim. Artık kalitemiz yüksek. 4K kalitesinde çekim yapıyorum. Şu anda bu görüntü de 4K görüntü. Efendime söyleyeyim. Bu bayramda ne yapacaksınız artık? Sadece telefonlara sarılacaksınız sanırım. Çünkü herkes böyle yapıyor. Sadece telefonla arıyor veya görüntülü arama yapılıyor. Kimi WhatsApp grubu yapıyor. Görüntülü birkaç kişi katılabiliyor. Biz artık biraz bu şeye alıştık açıkçası. 1,5 yıl neredeyse oldu bu koronavirüs. Geçen bayramda da aynı şekilde de. Şimdi biz yasaklara biraz daha artık alışmış durumdayız. Yani geçen sene ilk koronavirüsün mesela geldiği zamanlarda yasaklar, hani biliyorsunuz ilk yasak, sokağa çıkma yasağı ilan edildiğinde herkes marketlere saldırmıştı, sağa sola saldırmıştı. Sanki bir daha dışarı çıkmayacak gibi. Bu sefer bak 16-17 gündür yani yasak gelmiş ve hala da uzayabilir diyorlar. Yani bu yasak, şu anki içinde yaşadığımız yasak geçen sene olmuş olsaydı artık biz nasıl bir şeyle karşılaşırdık bilemem. Tek temennimiz bu lanet olası koronavirüsün bitmesidir. Gidip de bir halkla kimse de bir yerde röportaj da yapamıyoruz yasakların olduğundan dolayı, koronavirüs olduğundan dolayı. Halkın içine karışıp da bir röportaj da yapamıyoruz. Bu yasaklar bittikten sonra inşallah ilk yapacağımız şey halkın içerisine karışıp bir güzel bir röportaj yapmak. Koronavirüsü bir değerlendirmesini yapacağız. Yani benden söyleyeceğim bu kadar, daha da ötesi yok. Sizden ricam benim kanalıma abone olun. Yani abone olursanız daha çok biz de proje atarız. Daha çok proje yaparım açıkçası. Yani ondan sonra başka söyleyeceğim şey Bu kadar. Görüşmek üzere. Herkese nice güzel bayramlar diliyorum. Hayırlısıyla kalın. İyi günler.